Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, önceden birincisini çekmiştim. Bu sefer ikinci Fatih VPN videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bir öncekinde Shelton'u yapmıştım. Bu sefer TLS'yi yapıyorum. APK dosyasıyla. Normalde de oluyor ama APK'da daha iyi verim alabiliyoruz. Arkadaşlar, 16 MB'lık bir dosyamız TLS'nin kendi şeysi. Bir de ayar dosyası var yeni gelen. Tayfa yeni ayar diye. Bunların ben ikisinin de linklerini koyacağım açıklama kısmına. Oradan bakarsınız. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen şuradan TLS'ye geçiyoruz. TLS. Arkadaşlar, burada yapılandırma yükle diyoruz. Yapılandırma yükleden download'a basıp buradan hemen 2020 tayfa yeni ayar TLS var. Bunu onaylıyoruz. Burada ülke ayarlarını yaparsınız. Herhangi bir ülkeninkini. Buradan D3 yapalım. 10 dakika. Hemen D3 aldık. Başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen bağlandı. Fatih orta seviyeli çekiyor. Hemen şuradan şöyle yapalım. YouTube'da deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdi. Fragman gelmiş.
Yazmadım diyorum. Ben yazmadım bu mesajı. Yemin ederim ki.
Kim yazdı o zaman? Kim söyle kim?
Ben biliyorum kimin yazdığını. Neden yaptın bunu Beren?
Senin yüzünden ailem dağılıyor şu anda, farkında mısın?
Ailenle karşı karşıya geldiysen bunun sorumlusu ben değilim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç şeysiz direkt tıkır tıkır geliyor.
Yaptığımız her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Öyle yalanla dolanla olmaz bu işler.
Bir tek ben yalan söylüyorum değil mi? Senin
Açıklama kısmına linki koyarım. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bu tip videoları şey yaparsınız. Bu tip videoların devamı gelsin istiyorsanız da video like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.